Babaanneme karşı ikimiz de çok soğuktuk. Yani Azra bile Füsun'u affetmişken yanlış mı yapıyoruz acaba?
Herkesin zamana ihtiyacı var.
Aa, Allah oğlum. E sen niye uyandın şimdi? Ne oldu? Ne oldu annem?
Hı? Uyandın mı sen? He? Vallahi sen öyle yöntemleri sevmiyorsun ama eskiler bilirler işini. Bence bir deneyelim derim ha.
Vallahi o ilk annelik zamanlarındaydı. Şimdi uyutacak her türlü yönteme açığız. Değil mi oğlum? He? Madem sen uyumuyorsun, değil mi? Dur, iyice tut da. Gel bakalım, sıkı tut sıkı. Biz de böyle büyütmüşler ama şimdi önermiyorlar işte.
Bak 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 nasıl rahatladı, bak şuna bak.
Yok Miran, çipil çipil bakıyor hala öyle.
Hı?
Yok gel gel gel. Benim içim rahat etmedi böyle. Yaramadı eski adetler bizimki. <laughs> Yaramadı, baksana şuna.
Ne yapacağız lan biz seninle? He? Biz, biz acemi anne babayız böyle. Zorlama bizi, yardım et ha.
Ona baba kokusu iyi gelecek ona şimdi.
Gel bakalım gel. Gel. Ha? Sen baba kokusu mu arıyorsun ha? Kokla bakalım kokla. Ne yapacağız? Dur bakalım. Ben bir şey daha biliyorum. Gel bakalım sen gel.
Ya nereye dur?
Gel gel gel. Annen de böyle kullanıyordu arabayı aynen bak bak. Nasıl usta olmuş. Göreceksin şoför Reyyan şoför.
<laughs> Şoför ya. Miran yeter vallahi başı döndü çocuğun ya. Ya hanginiz çocuksunuz siz, ben şaşırdım ha.
Ben bu yöntemi yeni buldum. Buna dans ederek bebek uyutmak diyorlar.
Dur dur.
Benim hak ettiklerimi sizler yaşıyorsunuz öyle mi? Önce Reyyan, şimdi Zeynep. Ben size yapacağımı biliyorum. Eğer ben yarınsam bunun size karşılığını göstereceğim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.